twenty thousand dead bitches going private. Mm, she make it clap. I got.
Oo, şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. O ne oğlum?
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır gerçekten çekmeyi beklediğim o değil. Yeter yeter. O değil bak, terbiyesizlik yapmayın. Terbiyeli bir kanal burası. Bugün abi on beş tane dünyanın en iyi hareketi var ve bu hareketler gerçekten muazzam oluyor. Enerjimin sonundan da bunu anlıyordun.
Anladığınızı düşünüyorum. Öyle.
Evet, ilk videomuza başlayalım.
Heights on the mix.
Kanka bak şu şuraya bak, şuraya bak, bak bak. Bak bak. Halatla beraber uçuyor adam. Halatla beraber uçuyor, şaka gibi kanka. Oğlum çok iyi çekmiş lan. Sonraki videomuza geçelim. Onun avradı Louis kombosu. Louis kombosu. Oy. Baba bu adamlar aşmış. Baba bu adam ne böyle?
Ya baba.
Bu adam ne böyle? Oy. Arkadaşlar bu arada bir şey unuttum. Videoyu beğenmeyi unuttuysanız gerçekten abi videoyu beğenmeyi hatırlarsanız çok fazla size mutlu olurum. Abi sizden kişi başı iki yorum bekliyorum. Yorumlarda bir şeyler yaparsınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. En iyi hareketlerinizi ünlemden gönderin. Sonraki videomuz. Duvar dibi. Dön. Lan. Adamı kesememiş. Sakit mi?
Annen sakit.
Ya sinirlendim mi? Niye kesemedi onu? Editör senden bir şey yapmanı istiyorum. Bak. Şu kısımda Mobile Legends'ın introsunu ver. Şimdi baştan izleyelim.
Bizim editör de yapıyor. Ha, şşş, aslan parçası. on ikinci video.
He should have killed me when he had the chance, cause now I'm back. And them bitch tits.
Siz kimi kesiyorsunuz lan? Ay lan o. Ay. Kafayı yersin, kafayı yersin. Bunlar nasıl hareketler böyle ya? Kafayı yer.
Oğlum çok iyi, bak bana bir atlama geldi.
Neyse sonraki video. Braxi abimiz diyor. Braxi, hoş geldin. Oy, tek düz vuruş. Oğlum çok güzel hasar ya. Braxi'ye geç sonraki video. Baba bu combo ne ya? İnsan değil misiniz siz ya? Tigreal, Vale, Granger ne ararsan var ya. Karışık çerez gibi ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Karışık çerez gibi ya. Sonraki videoya geçelim. dokuzuncu hareket. Dur. Yusuf yirmi iki. <laughs> Abi Yusuf yirmi iki. Dünyanın en iyi hareketlerinde Yusuf yirmi iki. Yusuf ne yapıyor orada? Tek attı. Arkadaşlar bilgilendirici bir kanal olduğumuz için size burada build'leri ve amblemleri de gösteriyoruz. Bu kanala beğeni atmayacaksınız da daha nereye atacaksınız kardeşim ya? Arkadaşlar gameplay videolarım artık başka kanalda. Eğer gameplay videolarımı yani oynayış videolarımı izlemek isterseniz şuradaki kanalı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoya geçelim.
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better be there like hello, motherfucker.
Kiti, Kiti, hadi Kiti, hadi Kiti. Kestin onu Kiti, oyna, sattı mı? Sattı mı?
Aslansın.
Bir dakika lan, bu Türk değildi. Olsun, Amerikalı Kiti. Sonraki videomuz yedinci hareket.
Valley Swerve is totally hot right now.
İndonezya şakalar. Aa yeter artık, fight bitsin. Sıkıldım, sıkıldım.
Oğlum bir saniyede bitti lan fight. Ama çok uzun kanka, sıktı beni ya. Sonraki hareketimize geçelim hızlı bir şekilde. Sizleri de bekletmeyelim, sonra laf yapıyoruz. Ağz, ağzıma sıçıyorsunuz.
Eceyim ağlarım lan.
Good boy. Serank. Monçatak. Bir şey diyeyim mi? Aşırı iyi oynamış Doge. Kanka aşırı iyi oynamış. Franco'nun pazara gidişini gördünüz mü chat? Pazardan domates kilo soğan muan aldı. Allah, bu yabancılar bu oyunu oynuyor. Siz ne derseniz deyin. Bu yabancılar bu oyunu oynuyor. Beşinci hareket. Oo, espor maçı. M P L galiba. Ben anlamadım.
Alev atışı atıyor. Siktirin arkadaşlar, burada bir şey yok. Süpersin abi, süper Mert.
Sonraki hareket. Oğlum bizim bizim Türkiye sunucusunda herkes yapıyor bunu. Bir şey yok bunda. Bunu bunu herkes yapar. Ne var chat, değil mi? Bird. Sonraki hareket.
I told you long ago on the road, I got what they nothing, dog. Get your soul.
Bu hareketi izlemiştik. Bu hareketi izlemiştik. Ya abi şu anda e, artık videoları Efe hazırlıyor bizim. O sebepten dolayı bu videonun koyulduğundan haberi yok. Ama gerçekten çok temiz hareket değil mi? Turtle kesiliyor.
Told you long ago on the road, I got.
Base base yapıyor, akustik veriyor falan. Çok tatlı video ya. Vallahi çok tatlı video. Yemin ediyorum çok tatlı video. Sonraki hareket.
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, local.
Abi kaos modunda her zaman böyle oluyor ya. Kaos modunda baba Fanny'yi yakalayamazsan o seni duvarın arasında geliyor, ağzına sıçıyor ya. Masuk katan Fanny. Arkadaşlar burada şey diyor bu arada. Fanny için lütfen videoyu beğeni atın diyor.
Ağladım lan. Doğru söylüyorum bu arada. Fanny iki videoya beğeni at. Pardon lan. Tamam arkadaşlar, özür dilerim, yalan söyledim. Videoya abone olun diyor aslında. Eee.
Sonraki video.
twenty thousand dead bitches gon' private. Mm, she make it clap. I got the strap. twenty gats.
Oo, şaka yapıyorsun sen.
Feel like I'm savage.
Sen şaka yapıyorsun.
twenty-one bitches and know that I'm average.
O ne? O, o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne kanka? O ne kanka?
Eyvallah kanka.
O ne oğlum?
Bitches on the island. twenty thousand dead bitches gon' private. Mm, she make it clap. I got the strap.
Of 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 pompake pompake.
twenty-one gats. Feel like I'm savage. twenty-one bitches.
Aşırı iyi komba. Bence en iyisi buydu abi. En iyisi buydu. En iyisi buydu. Neyse. Bugünlük dünyanın en iyi hareketler serisinin bir video daha sonuna monuna işte devam bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın saat on yedide gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.